If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
Araçta yağ filtresi tarafından aşırı derecede bir yağ kaçağı var.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Ee, bu O-ring'den kaynaklı olabilir.
These days I don't worry about much.
Bir önceki bakımında montajdan kaynaklı olabilir veya kötü olasılıkla yağ filtre kapağında kırık, çatlak olabilir.
I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
Bunlar sökülünce e, ortaya çıkar.
Oh, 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 oh.
Şu an prosedür gereği bu şekilde paylaşmak durumundayız.
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
Aracın arka balataları yüzde yirmi seviyesinde bitmeye yaklaşmış.
The ones we keep close, we should never let go. So tell me what you love, baby.
Diski normal şu anlık ama balata tamamen bitince diski de bozacaktır.
Take a moment to unwind and just stop and realign yourself with the world, baby.
Ee, amortisörlerinde o şekilde bir çok bir yağ kaçağı yok.
Breathe slow, baby, yeah.
Ön tarafta burçlarda, körüklerde herhangi bir yırtık yok. Buradaki yağ kaçağını zaten belirttik. O şekilde buralara kadar gelmiş. Bu taraf için de aynısı geçerli. Onun harici bakımına devam ediliyor.